Ben size hepiniz katilsiniz.
O kadının yüzünü, çırpınışlarını ömrüm boyunca unutamayacağım.
Canını aldınız, kanını emdiniz. Sefanızı sürmek için soysuzlar.
Mercan'ın hikayesini tek bir an bile kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olun, zil simgesine tıklayın ve yeni bölümlerden ilk siz haberdar olun.
Mercan'a harika bir sürpriz hazırladım.
Ne sürprizi?
İyice incele. Ona göre de bir teklif ver. Ve ihaleyi al. Bir türlü kopamıyor ondan. O kız da en az babası kadar günahkar.
187 günde olduğu için değil. Ben def ettiğim için gideceksiniz bu evden. Sakın.
Anca boş boş kafa ütülersin böyle.
Ama merak etme. Ben o karanlığın içine girip senin kim olduğunu bulacağım.
Ailecek suçlusunuz siz.
Hiçbir şey saklamadım ben. Benim değil diyorum. Nesini anlamıyorsun bunun? Tüm geçmişini saklayan adam ipuçlarını burada mı tutar?
Yine ne yapıyorsun sen?
Yine yakalamıştın beni.
Bir daha senin odama izinsiz girdiğini görürsem bu kadar sakin olmam.
Mercan Nezir'e haber uçurmuş. Gündüz odana girip dosyalarını karıştırmıyor muydu?